Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Diyanet Kur'an Radyomuzun aziz dinleyicileri, bir Nazarı İlahi programında daha bizleri buluşturan Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun. Allahu Zülcelal'in yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde anlamaya çalıştığımız şu dakikalarda Rabbimizin rahmeti, mağfireti ve bereketi cümlemizin üzerine olsun.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'in diliyle sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı tanımaya devam ediyoruz. Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama Kur'an-ı Kerim'de bir kısım sıfatlarla ve isimlerle hitap etmiştir. Gerçekten Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bu isimlerini Kur'an'dan okuyarak anlayabilmek, bu sıfatlarını Kur'an-ı Kerim ayetlerine vakıf olarak keşfedebilmek her bir mümin için ayrı bir heyecan olmalıdır. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın her konuda bilgi sahibi oluşu elbette ki onun vahye mazhar oluşuyladır.
Allahümme salli.
Allah Celle Celaluhu kendisini vahiy ile desteklemiş, kendisine Kur'an ayetleriyle pek çok bilgi ve hikmeti sunmuştur. Mekke müşrikleri ve Medine'de yaşayan bütün inanmayanlar, Müslümanları zaman zaman daha yakından tanıyabilmek için imtihan etme gayreti içine girerler. İşte Araf suresi 187. ayeti kerimede de Allahu Zülcelal'in bizlere anlatımıyla bir kısım insanlar sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama gelir, onun bilgi sahibi ve haberdar oluşunu bir kez daha kontrol etmek isterler. Kendisine kıyametin ne zaman kopacağını sorarlar. Allah Celle Celaluhu Araf suresi 187. ayeti kerimede kıyametin ne zaman kopacağı bilgisinin sadece kendisine ait olduğunu vurgular. Aslında Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir kısım olaylara vakıf olduğunu, hadiseleri görebildiğini, müşahede edebildiğini, insanlara pek çok konuda bilgi verebileceğini de işaret etmiş olur. Ancak iş kıyamete gelince bu konu sadece yüce yaratıcıya ait bir bilgidir. Bunu da Allahu Zülcelal ısrarla vurgular. Bir ayet değil, birkaç ayeti kerimede vurgular. Hepimizin yakinen bildiği konulardır. Allahu Zülcelal bazı hadiselerin bilgisini kullarına vermemiştir. Allahu Zülcelal onları kendine saklı tutmuş, kıyametin ne zaman kopacağı, bir yavrunun ana rahmine düşüp düşmeyeceği, bir yavrunun ötesinde rahmetin ne zaman yağacağı ve Allahu Zülcelal'in bizlere rızık olarak neyi nerede sunacağı, ne kadar sunacağı, ölümün bizi ne zaman yakalayacağı, bunların tamamı Allahu Zülcelal'in bilgisinde mahfuz kalan konulardır. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam toplumuyla beraber yaşarken inananlara ve inanmayanlara pek çok konuda nasihatler etmiş, onun bilgisinden insanlar istifade etmeye çalışmıştır. Araf suresi 187. ayeti kerimede Allahu Zülcelal sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hafi oluşuna işaret etmiştir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
İmam Maturidi Hazretleri hafi sıfatını bizlere anlatırken karışık ve şüpheli işlerden uzak, net bilgiye sahip, şerefli, değerli ve iyi bir kimse anlamına gelir buyurur. Elbette bu sıfatların tamamı hafi kelimesinin altında mevcuttur. Gerçekten sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün yönleriyle hafidir. Onun bilgisinde karışıklık olmaz. Çünkü onun bilgisi Allahu Zülcelal'in kontrolü altındadır. Onun davranışlarında kötülük olmaz, o iyi bir kimsedir. O yeryüzünün en şerefli varlığıdır. Allah Celle Celaluhu bütün güzel sıfatlarla, bütün güzelliklerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı insanlığa rehber olarak hazırlamış ve sunmuştur. Hafi oluşu bu özel sıfatı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bizlere bambaşka bir şekilde takdim eden önemli bir sıfat olarak önümüzde durur. Evet, insanoğluna bir şey sorulduğunda insanoğlu sahip olduklarından, kuşattıklarından anlatmaya çalışır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bildiklerini söyler, hafi olduğunu ortaya koyar. Bilmediklerinde ise geri durmak suretiyle bir kez daha hafi olduğunu ortaya koyar. Zira gayba dair bilgi vermek Allahu Zülcelal'in hiçbir kuluna sunmadığı bir imkandır. Gaybı sadece ve sadece Allahu Zülcelal bilir.
Celle Celaluhu.
Gayba ait yorumlar yapmak, bilinmeyen konular, geleceğe dair haberler vermek asla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tavrı ve davranışı değildir. Ancak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İnsanlığın gidişine bakarak, insanlığın tavırlarını, insanlığın davranış şekillerini ve insanlığın bir kısım yanlışlarını görmek suretiyle geleceğe dair yorumlar yapar. Şöyle şöyle vakitler gelecek, insanlar şu sıkıntılarla karşılaşacak, insanlar bu musibetleri görecek diyerek anlatır. Bunlar Allahu Zülcelal'in kendisine sunmuş olduğu geleceğe dair yorum bilgileridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu bir kısım haberler elbette ki onun mucizesi olarak asırlar sonra bile bizim önümüze çıkmaktadır. Hepimizin yakinen bildiği pek çok hadise bunların arasında zikredilebilir. İnsanoğlu kainatın efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın bilgisini ararken kendisini Allah'a yaklaştıran bilgiye bakmalıdır.
Aleyhisselatü vesselam. Celle Celaluhu.
Allah'a kul olmaya, Allahu Zülcelal'in huzurunda gerçek manada teslim olmaya yaklaştıran bilgi ile meşgul olmalıdır.
Celle Celaluhu. Celle Celaluhu.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hafi oluşu, bilgi sahibi oluşu, vermiş olduğu bilgilerde en küçük bir karışıklık ve noksanlığın bulunmayışı bizler için bir bahtiyarlıktır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bilgisine müracaat ederek huzurlu, bereketli ömürler sürebilme gayesiyle birbirimize destek olmaya gayret edelim. Bir başka Nazarı İlahi programında buluşabilmek ümidiyle Allahu Zülcelal'e emanet olunuz. Allahu Zülcelal yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Nazarı İlahi.
Söze, o göklerden uçtu bize, hem geceye hem gündüze, o insanlığa mucize.
Mucize haber haktan bize, rehberimiz Muhammed'e, kalbimize, gönlümüze, o insanlığa mucize.
Vakti haber haktan bize, rehberimiz Muhammed'e, kalbimize, gönlümüze, o insanlığa mucize.
Diyanet Kur'an Radyo. Sözün başladığı yer.
Efsane kanal, efsane.
Aşrı Şerif. Yaşar Zorlu. Hac Suresi 73 ila 78. ayetler.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا.